Allah bağışlasın.
Derdi çok.
Ne derdi olacak kızım?
Baktı bizim başkanımız yedi, çocuğum ona tapıyor.
Seher Ünsal. Çocuklar nerede? Ne iş yapıyor?
Onlar Ankara'da şey, araba, makasçı.
Şeyde, Kırşehir'de var, sanayide dükkanı ne var?
Gel gel sen otur gel.
Yok yok olsun.
Gel otur şuraya.
Olsun, ben misafir diyelim, sen misafir buyur bir de dök.
Ankara'da var, dört tane. İki de Kayseri'de var. Yedi de.
Çocuk çok.
Ha, o sakatım işte, sakat. Çaba.
Gitmedim diye pişman oluyor.
Nereye?
Niye gitmedim Ankara'ya çocukların yanına? Giden sene gittik, orada kaldık, buraları kapattık gittik.
Hı.
AK Parti'nin, Erdoğan'ın partisinin
Bu sene gitmedim. Biliyorum.
Cumhurbaşkanımızın Recep Tayyip Erdoğan'ın hepinize selamını getirdim.
Yani bizim bu partiden olduğumuzu ne bildiniz diyorum onun için.
Partiden olduğunu bilmeyerek geldim.
Bilmeyerek mi?
He. <laughs>
Vallahi ben doğru.
Vallahi ben 50 senedir o partiden hiç dönmedim.
Eyvallah. Allah razı olsun.